Herkese merhaba arkadaşlar günlük magazin kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir video ile yine sizlerleyim arkadaşlar yine gökbek demirciden gelen bir paylaşım gardırop magazinin davetiyle e, Diye bir e, paylaşım yapmış arkadaşlar gördüğünüz gibi yine kızlarla bir arada fakat arkadaşlar e, Bambaşka e, Yani neler olacak bilmiyorum Şu an e, gökbek demirci e, Garrop e, magazinin e, davetiyle gittiğini e, bir e, program olacak arkadaşlar e, neler yapacaklar inşallah e, bugün e, paylaşım yaparsa ben de sizlerle çok güzel bir video e, paylaşım arkadaşlar sabırsızlıkla Gökbek Demirciden gelen haberleri bekliyoruz İnşallah güzel bir haber olur gördüğünüz gibi arkadaşlar Gökberk Demirci'nin Bodrum tatili devam ediyor ve her anını bizlerle paylaşan Gökberk Demirci'nin tatili çok güzel geçiyor. Arkadaşlar el videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı like ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.